Merhabalar, bugün sizlere Diego Armando Maradona hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Diego Armando Maradona, Arjantinli bir futbol menajeri ve emekli profesyonel futbolcudur. otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires'te doğmuştur. Şu anda Arjantin Premier Division takımı Gimnasia de la Plata'nın teknik direktörüdür. O tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilmektedir. yirminci yüzyılın FIFA oyuncusu ödülünün ortak iki kazananından biriydi. Maradona'nın görüş, pas, top kontrolü ve dribling becerileri bir altmış beş metre küçük boyuyla birleşti ve bu ona düşük bir ağırlık merkezi sağlayarak diğer birçok futbolcudan daha iyi manevra yapmasına izin verdi. Sık sık bir koşuda birden fazla rakip oyuncunun yanından dribling yapardı. Sahadaki varlığı ve liderliği takımının genel performansı üzerinde büyük bir etkiye sahipken genellikle rakipler tarafından seçiliyordu. Yaratıcı yeteneklerinin yanı sıra gol için bir göze de sahipti ve bir serbest vuruş uzmanı olarak da biliniyordu. Erken gelişmiş bir yetenek olan Maradona'ya kariyeri boyunca ona takılan bir isim olan El Pibe de Oro, Altın Çocuk lakabı verildi. Klasik on numara pozisyonunda faaliyet gösteren ileri düzey bir oyun kurucu olan Maradona, futbol tarihinde iki kez dünya rekoru transfer ücretini belirleyen ilk oyuncu oldu. Önce beş milyon sterlinlik dünya rekoru ile Barcelona'ya transfer olurken ikincisi ise altı nokta dokuz milyon sterlinlik bir başka rekor ücret ile Napoli'ye transfer olmuştur. Kulüp kariyeri boyunca Argentinos Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla ve Newell's Old Boys için oynadı ve en çok Napoli ve Barcelona'da çok sayıda ödül kazanmıştır. Arjantin'deki uluslararası kariyerinde doksan bir forma giydi ve otuz dört gol attı. Maradona, Arjantin'deki kaptanlık yaptığı ve finalde Batı Almanya karşısında galibiyete götürdüğü Meksika'daki bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası da dahil olmak üzere dört FIFA Dünya Kupası'nda oynadı ve turnuvanın en iyi oyuncusu olarak Altın Topu kazandı. bin dokuz yüz seksen altıda Dünya Kupası çeyrek finalinde iki farklı nedenden dolayı futbol tarihine giren İngiltere'ye karşı iki bir galibiyette her iki golü de atan futbolcudur. İlk gol Hand of God olarak bilinen cezasız bir elle müdahale faulüyken ikinci gol iki bin ikide FIFA nokta com seçmenleri tarafından yüzyılın golü olarak oylanan beş İngiliz oyuncuyu geçen altmış metrelik dribling ile attığı goldür. Maradona, Kasım iki bin sekizde Arjantin'in teknik direktörü oldu.
Turnuvanın sonunda ayrılmadan önce Güney Afrika'daki iki bin on Dünya Kupası'nda takımın başındaydı. Birleşik Arap Emirlikleri Pro Lig'de iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Dubai merkezli Al Wasl kulübünün koçluğunu yaptı. iki bin on yedide Maradona sezon sonunda ayrılmadan önce Fujairah'ın teknik direktörü oldu. Mayıs iki bin on sekizde Maradona Belarus kulübü Dinamo Brest'in yeni başkanı ilan edildi. Eylül iki bin on sekizden Haziran iki bin on dokuza kadar ise Maradona, Meksika kulübü Dorados'un teknik direktörlüğünü yapmıştır. yirmi beş Kasım iki bin yirmi tarihinde hayatını kaybetmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.